Birinci Dünya Savaşı'nın başladığı 1939-1940 yıllarında silah altına alınan askerlerin elbise ve diğer giyeceklerini yetiştirmekte güçlük çeken dikim evlerine yardımcı olmak ve eleman yetiştirmek amacıyla Kız Sanat ve Akşam Kız Sanat Okulları açılması o zamanın Milli Eğitim Bakanlığı'nca kararlaştırılmış ve ülke çapında bu okulların açılmasına başlanılmıştır. Bu amaç doğrultusunda kız sanat okullarının yararına inanan Gaziantep halkının talebi üzerine okulumuz şimdiki Veriç İşhanı'nın yerinde bulunan Göz Doktoru Orhan Bey'in konak türündeki evinin bir bölümünde Kız Sanat Enstitüsü ve Akşam Kız Sanat Okulu olarak 1941-1942 eğitim öğretim yılında bir müdür, 10 öğretmen ve 84 öğrenciyle eğitime başlamıştır. 1968-1969 yılından itibaren okulumuzun ismi Kız Meslek Lisesi olarak değiştirilmiştir. Okulumuz 1970-1971 eğitim öğretim yılında öğrenci sayısının artması üzerine bakanlık tarafından Gaziantep merkezde bulunan şu anki hizmet binasına taşınmıştır. 1990-1991 öğretim yılında okulumuz bünyesine Kız Teknik Lisesi de eklenmiştir. 1997-1998 öğretim yılında Gaziantep'li hayırsever iş adamı Hacı Muzaffer Bakbak'ın okulumuza kat ilavesi ve binanın genel tamiratını yaptırması dolayısıyla 31.10.1997 ve 95 numaralı olur sayısı ile okulumuzun adı Hacı Muzaffer Bakbak Kız Teknik, Anadolu Meslek ve Kız Meslek Lisesi olarak değiştirilmiştir. 2016-2017 öğretim yılında okulumuzun ismi Hacı Muzaffer Bakbak Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi olarak düzenlenmiştir. Okulumuz alanında birçok başarı elde ederek Gaziantep'e 77 yıldır hizmet vermektedir. Gaziantep'in en köklü meslek liselerinden biri olan okulumuz bugüne kadar birçok ulusal ve uluslararası projeyi başarıyla yürütmüştür. 2018-2019 eğitim öğretim yılında okulumuz 88 öğretmen ve 766 öğrenci ile eğitim faaliyetlerine devam etmektedir. Okulumuzda aktif olarak 8 alan bulunmaktadır. Bu alanlar: çocuk gelişimi ve eğitimi, el sanatları teknolojisi, gıda teknolojisi, grafik ve fotoğraf, bilişim teknolojileri, tekstil teknolojisi, yiyecek içecek hizmetleri ve moda tasarım teknolojileridir.
Okulumuz, Türk Milli Eğitim'in amaçları ve esasları doğrultusunda çağın gerektirdiği bilgi, beceri, değer ve teknolojinin etkin kullanımını sağlayan, ülkemizin gerek duyduğu mesleki donanıma ve kendi iş yerini açabilecek girişimci ruha sahip bireyler yetiştiren, yüksek öğretime öğrenci hazırlayan ve bulunduğu çevrede kadrosu ve öğrencileriyle örnek ve önder olan bir kurum olarak faaliyetlerine devam etmektedir.
Şu dünyadaki en zengin kişi gönül fethedendir. Şu dünyadaki
Merhaba, ben okul müdürü Sibel Kısa. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk kadın öğretmeni Refet Angın'ın okul müdürlüğü yaptığı bir okulda çalışmak benim için bir şereftir. Aynı zamanda 1941'den beri Gaziantep'e hizmet veren Hacı Muzaffer Bakbak Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nin okul müdürü olmak benim için bir şereftir.
Bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Da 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 di da dum, da da di da dum, da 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 di da dum, da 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 di da dum, da da di da dum, da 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 di da dum, da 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 di da dum, da da di da dum, da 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 di da dum, da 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 di da dum, da da di da dum, da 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 di da dum.